İşte görüyoruz bazı insanları saldırganlaşıyor, öfkelerine yeniliyor, sağa sola saldırıyor. Ağızlarından kötü sözler çıkıyor, küfür ediyor, değil mi? Bunlar büyük günahlardan. Hatta Efendimiz diyor ki Müslümana zarar vermek, vurmak Allah'ın lanetine mazhar olmaktır diyor Peygamberimiz. Müslümana vurmak, haklı dahi olsan vuramazsın bir Müslümana, el kaldıramazsın, küfür edemezsin. Haklı dahi olsan bir Müslümana zarar veremezsin. Allah muhafaza. İşte insan öfkelenince nefsine yeniliyor. İşte bazen de nefsi tutmak lazım. Dedik ya nefis eşeğe benzer diye. Eşeği fazla yedirirsen ne olur? Sağa sola saldırır. İşte dün de izledik haberlerde bir doktorumuz şehit oldu. Rabbim rahmet eylesin. İşte maalesef doktorumuza, polisimize, güvenlik güçlerimize, askerimize Rabbim her daim karada, havada mansur muzaffer eylesin. Onları kazalardan, belalardan hıfzı muhafaza eylesin. İşte görüyoruz adam kafası dönüyor, gidiyor doktoru vuruyor. Şifayı kim veriyor? Allah veriyor. Doktorların ne işin var senin yani? Doktora niye saldırıyorsun? Ya bazı insanlar anlamıyor. Döveceksin işte, sabredeceksin. Dayak atmak, sopa atmak hiçbir şeyi çözmez. Daha çok insanı bezdirirsin, aynı zamanda günaha girersin. Hatta diyor ki Efendimiz bir Müslümana karşı, bu Müslümana bir de sopa kaldırdığı zaman bir insan 1000 tane melek lanet okur diyor. Bir hadisi şerifte 1000 tane melek. Daha elini kaldırdı, vurduğu anda 1000 tane melek daha lanet okur diyor Peygamberimiz. Allah muhafaza. Haklı dahi olsan ne dedik? Savaşmayacaksın, dövüşmeyeceksin, kargaşa çıkarmayacaksın. En hayırlı Müslüman insanların ondan emin olduğu Müslümandır. Adam şimdi düşünüyor ya bu adam şimdi şunu dersem acaba bana vurur mu? Bana saldırır mı? İşte bu korku Müslüman için değildir. Müslümana gittiğimiz zaman bir mümin kardeşimize içimizdekilerini hayırlıca dökmemiz, ondan yardım almamız, onun elinden ve dilinden emin olmamız gerekiyor. Ama bugün öyle mi? Bir Müslüman kardeşimizin elinden dilinden emin miyiz? Adam kızıyor, bana kar topu attı diyor. Veyahut da arabayla önüme geçti, solladı diyor. Çıkarıyor silahı, vuruyor adamı. Ne oldu şimdi? Hani Müslümandık? Bunu yapan Müslüman mı yani? Allah muhafaza, hidayet versin. Öfkemize hakim olacağız. Bir adam Allah Resulüne geliyor. Ya Resulallah çok öfkeleniyorum diyor yani. Sinirleniyorum. Ağzımdan kötü söz çıkıyor. Ne yapmam lazım? Peygamberimiz ne diyor ona? Öfkelenme. Öfkelenme, öfkelenme. 3 defa tekrar ediyor. Öfkelenme diyor. Sinirine hakim ol ya. İnsanlara saldırma, sağa sola saldırma, insanları kırma yani. Bir hayvana bile hor gözle bakmak, onu incitmek nedir? Dinimizde haramdır. Haklı dahi olsan. Hatta diyor ki Peygamberimiz, haklı dahi olsanız Karşı tarafta kişiyle tartışmayın. Karşı taraftaki kişiyle dövüşmeyin. Dövüşmeyene, tartışmayana cennette köşk verileceğine ben kefilim diyor Peygamberimiz. Ben kefilim diyor. O yüzden ne yapacağız? Peygamberimizin sözünü dinleyeceğiz. Haklı bile olsak öfkelenmeyeceğiz, sinirlenmeyeceğiz, sakin olacağız. Sadece bir Müslüman nerede sinirlenebilir? Nerede öfkelenebilir? Bir, Allah'a ve peygambere küfredildiği zaman orada Müslüman sinirlenecek, kızacak, bağıracak. Eğer kızmıyorsa, sinirlenmiyorsa, susuyorsa ne olur? O Müslüman kafir olur. Allah muhafaza. Niye? Allah Resulüne küfür ediliyor orada. Peygamberine küfür ediliyor. Susmayacaksın. Kalkacaksın, kızacaksın, bağıracaksın. Benim peygamberime, Allah'ıma küfür edemezsin diye. Bir, burada. İki, haksızlık yapıldığında birinin hakkına giriliyor. Kul hakkına. Yani köyden bahsedelim hadi. Ağacına, meyvesine saldırıyor adam veyahut da ırzına geçiyor. O zaman susmayacaksın. Engel olacaksın. Ne dedik? Kötülük gördüğün zaman elinle, düzeltemiyorsan dilinle düzeltmeye çalışacaksın bir Müslüman olarak. Buralarda öfkelenmek caizdir. Onun dışında öfkelenmek haramdır. Allah muhafaza. Bir de peygamberin ve Allah'ın sözü dinlenmediği zaman veyahut da gıybet yapıldığı zaman, bakıyorsun bir adamın gıybeti yapılıyor, orada kız yani. Buralarda kalp kırmak da caizdir. Kızmak da caizdir. Gerekirse adamın kalbini kıracaksın, gönlünü kıracaksın. Çünkü niye? Haram işliyor adam. Başka bir müminin ne yapıyor? Gıybetini yapıyor. Veyahut da başka bir mümine zulmediyor. Veyahut da dine, İslam'a küfrediyor. Orada Müslüman ne yapacak? Susmayacak, söyleyecek. Cenab-ı Hak söyleyenlerden eylesin. Cenab-ı Mevlam tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları kabul eylesin. Yarın bayram. Bayramda geldi. Cenab-ı Hak daha nice bayramlara sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kavuşmayı, buluşmayı nasip eylesin. Mevlam cumamızı hayır eylesin. Daha nice cumalara kavuştursun. Arefeniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.